Arkadaşlar günaydın. Kıymetli dostlarım, dün gece İsrail hastaneye saldırdı. Yaklaşık beş yüze yakın sivil vatandaş şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Maalesef e, elimizden duadan şu andan şahsi olarak duadan başka hiçbir şey gelmiyor. Şimdi olayın gelişmesini ben size şöyle açıklayayım. İsrail ya da benzeri herhangi bir grup hiç fark etmiyor. Şeytana tapan. Arkadaşlar karanlık enerji döneminin içindeyken bunlar şöyle düşünün. E, Müslümanlar nasıl sevap işlemesi gerekiyorsa bunlar da günah işlemesi gerekiyor arkadaşlar. Olabildiğince kan ve gözyaşı. Şimdi bu hamleyi yapmalarının sebebi de bunlar kara harekatını yapmayacaklar arkadaşlar. Yapmayacakları için korktu çekildi denilmemesi için bir nevi kendi akıllarınca yani böyle bir şey yaparaktan bu işi sonlandırmak. Yaptıkları bu. Ama burada yaptıklarının yanı sıra bir de şöyle bir şey var. Bakın biz bunu yaptık ama daha fazlasını da yapabiliriz demeye getirmek gibi bir şey. Şimdi önümüzdeki ilerleyen süreçte İsrail saldırılarını bir süreliğine durduracak arkadaşlar. Yani bir sonraki karanlık enerji dönemine kadar. Zaten de Hamas kendilerine çalıştığı için arkadaşlar yine bir sonraki durumda Hamas'tan bir saldırı gelir vesaire derken yani suçu yine Müslümanların üzerine atarlar. O şekilde devam ederler. Gelelim bu olayların perde arkasına. Arkadaşlar bakın şimdi Amerikan gemisi geldi. Abdülhamit'in karşısına demirledi. Ondan sonrasında işte Amerika'nın açıklamaları vesaire. Türkiye zaten bunu biliyor arkadaşlar ve bekliyor. Yani kısaca size şöyle söyleyeyim. Türkiye son kale arkadaşlar. Ama bu sefer onların istediği gibi olmayacak. Size bir önceki videoda şunu açıkladım. Dedim ki arkadaşlar şu anda Anadolu'ya kut yüklemesi var. Bakın bu kut yüklemesi savaş yüklemesidir. Savaş yüklemesinden kastım ne? Türkiye'nin gireceği savaşlarda zafer elde edebilmesi için, galibiyet elde edebilmesi için Rahmani kattan bir güç yükleniyor arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. Yani bunu bilmeyen ya da daha önce hiç duymamış olan kişi için yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama bunu bilen, bu işin sırrını anlayan zaten şu an o da bunu biliyor. yirmi dokuz Ekim tarihi itibariyle ama bir anda olmayacak. iki bin yirmi dört yılında Türkiye başlayacak arkadaşlar. Daha önce açıkladığım gibi Kerkük, Musul'dan tutun benzeri yerlere. Şimdi İsrail'in bir arz-ı mevdut mevzusu var. Bu arz-ı mevdutun sınırları içerisinde Malatya'ya kadar geliyor. Malatya'nın belli bir kısmı. İşte bu mevcut Güneydoğu toprakları.
Ondan sonrasında arkadaşlar birçok yer. Yani kısaca biz savaş istemiyoruz arkadaşlar. Biz barış yanlısıyız. Ama düşman diyor ki sen saldırmazsan ben sana saldıracağım. O zaman saldırıya her daim hazır olman gerekiyor. Çünkü en iyi barış ve huzur bununla sağlanıyor. Şimdi bazı vatandaşlar gidiyor İsrail konsolosluğuna falan saldırıyor. Oradan polislere saldırıyor. Arkadaş sen İsrail konsolosluğunda eylem yapıyorsan yap. Zarar vermeden yapıyorsan yap. Polise niye saldırıyorsun kardeşim? Ya bu adiliktir ya. Abi bir şey yaparken bakın hükümet demiyorum, devlete millete zarar verecek bir şeye kalkışmayın. Maalesef bugün içinde bulunduğumuz süreç sıkıntılı bir süreçtir. Sen niye devletin askerine polisine taş atıyorsun kardeşim? Neyse arkadaşlar. Şimdi bu süreçte arkadaşlar iki bin yirmi dördün başından itibaren artık her an her dakika arkadaşlar Zafer Türk milletinin olacak. Zafer İslam'ın olacak arkadaşlar. İnanın bugün pek bir şey konuşasım gelmiyor. Hakkınızı helal edin. Yani gece rahat uyuyamıyorum arkadaşlar. Uyuyorum diyen varsa diyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi Filistin halkı bir asır önce topraklarını sattı diyorlar. Evet arkadaşlar sattı. Osmanlı'ya da ihanet etti. Biliyoruz bunları. Ama bugün bizim yurdumuzda topraklarını satan yok mu? Var. Aynı şey işte oğlum. Onunla sen bir misin? Değilsin. İşte bugün o mazlum insanı bu kadar zulmü görüp de susabilecek misin? Ben susamıyorum abi. Susuyorsan senin de vicdanına bırakıyorum. Elimizden dua geliyor arkadaşlar. Başka bir şey gelmiyor şu